İnstagram Forex dolandırıcılığı. Günümüzün en popüler sosyal medya uygulamalarından biri, Instagram'dır. Forex piyasalarında en çok işlem yapan ülkelerin başında da Türkiye gelmektedir. Türkiye'de Forex yatırımına eğilimin fazla olması ve Instagram'ın potansiyel yatırımcılara ulaşma gücü dikkate alındığında, Instagram Forex dolandırıcılığı vakalarının da sayısının çok fazla olduğu anlaşılacaktır. Makaledeki içerik başlıkları. Instagram Forex dolandırıcılığı nedir? Instagram Forex dolandırıcılığı yöntemleri. Mağdur olmamak için yapılması gerekenler. Instagram Forex dolandırıcılığı nedir? Dolandırıcılar, sosyal medya uygulamaları üzerinden ve çoğunlukla Instagram üzerinden yatırımcılara ulaşırlar. Forex piyasasında yatırım yaparak çok kısa sürede oldukça yüksek kazanç elde edeceğinizi söylerler. Yatırımcıların ciddi oranlarda kazanç sağladığını gösteren işlem sayfalarına ilişkin görseller paylaşırlar. Yine yatırımcıların paralarının hesaplarına gönderildiğini gösteren dekontlar iletirler. Cüzi bir miktarda yatırım yaparak fahiş miktarlarda kar elde edebileceğinizi söylerler. Gönderdikleri birçok ekran ve göstergelerle sizin de çok kolay bir şekilde para kazanabileceğiniz konusunda sizi ikna ederler. Instagram Forex dolandırıcılığı yöntemleri. Instagram üzerinden Forex dolandırıcılığında en çok kullanılan yöntemlerden iki tanesini açıklamaya çalışalım. Bunlardan birincisi, Instagram hesabının çalınması, diğeri ise, sözde Forex uzmanının dolandırıcılık yapmasıdır. Instagram hesabının çalınması. Hesap çalınması yöntemiyle Forex dolandırıcılığı şu şekilde gerçekleşmektedir. Instagram'da hesabı olan herhangi birinin hesabını çalarlar. Diyelim ki, hesabı çalınan kişinin adı Çılgın olsun. Çılgın'ın Instagram üzerinden takip ettiği herkese, Çılgın'ın ağzından D M'den mesaj gönderirler. Bu mesajın içeriği genellikle şu şekilde olur. İnanılacak gibi değil, iki saat içinde altmış bin T L kazandım. Sen de kazanmak istiyorsan, hemen tıkla. Paran anında hesabında. Böyle bir mesajın tanıdık birinden gelmiş olması kişinin ilgisini çekecektir. Dolayısıyla en azından bu durumun doğru olup olmadığını soranlar olacaktır. Zaten mesaj, hesabı çalan kişi tarafından yazıldığı için, doğru olduğuna ilişkin cevap gelecektir. Sonrasında da mağdur, ilgili linke tıklayacaktır. Sonrasında kişiye, çok yatır, çok kazan gibi seçenekler sunarlar. Örneğin, bin T L yatır, on bir bin T L kazan, beş bin T L yatır, yetmiş bin T L kazan, on bin T L yatır, yüz otuz bin T L kazan şeklinde seçeneklerden birini seçmesini isterler. Para yatırmasını istedikleri banka hesapları, genellikle kiralık hesaplardır. Belirli bir para karşılığında, kişilerin banka hesaplarını kiralarlar. Hesaba gelen para üzerinden de, belli oranda banka hesabı sahibine ödeme yaparlar. Kişi ikna edilip para yatırması sağlandıktan birkaç saat sonra, mağdura tekrar mesaj atarlar. Yine örnek üzerinden gidelim. yetmiş bin T L kazandın, yüzde yirmi gelir vergisini ödersen, paranı sana göndeririz. Ödemezsen vergi kaçakçılığından suç duyurusunda bulunuruz.
Bu şekilde kişiden tekrar para yatırmasını, yargı tehdidiyle sağlamaya çalışırlar. Sözde forex uzmanı. Bu yöntemde ise, kendisini yatırım uzmanı, broker, portföy yöneticisi gibi unvanlarla tanıtan kişiler, sanal bir Instagram hesabı açarlar. Takipçi sayısını artırmak için, takipçi satın alırlar. Profesyonel bir yatırım uzmanı görünümü uyandırmak için, teknik analizler, stratejiler, ekonomi haberleri paylaşırlar. Bu forex uzmanının ne kadar başarılı olduğuna insanları inandırmak için, sözde yatırımcıların ağzından bu kişiye teşekkür mesajları yazarlar. Forex uzmanı olarak kendini tanıtan kişi, yüzlerce kişinin hesaplarını yönettiğini ve para kazandırdığını gösteren paylaşımlar yapar. Dışarıdan bakan bir gözün, bu sahte forex uzmanını, başarılı ve güvenilir bir yatırım danışmanı olarak görmesini sağlarlar. Bundan sonrası zaten, daha önceki makalelerde bahsettiğimiz süreçlerden farklı değildir. Yurtdışında kurulu hayalet şirketler üzerinden açtıkları işlem sayfalarında, yatırımcı adına hesap açarlar. Yatırımcının gönderdiği para karşılığında hesaba para tanımlaması yaparlar. Daha sonra yatırımcıya kasıtlı olarak zarar ettirirler. Mağdur olmamak için neler yapılmalı? Öncelikle ilk önerimiz, kesinlikle size mesaj olarak iletilen linklere gelişigüzel tıklamayın. İşlem yapacağınız şirketi iyi araştırın. Forex şirketi hakkında, varsa şikayetleri inceleyin. Size sosyal medyadan bu tür mesajlar geldiğinde, gönderen kişiyi şahsen tanıyorsanız, muhakkak arayıp konu hakkında bilgisi olup olmadığını sorun. Kimse kimseye, kısa sürede yüksek kazanç sağlayacak işlemler vermez. Böyle bir şey olsa kendileri yatırım yaparlar. Kendisini yatırım danışmanı olarak tanıtan herkese itibar etmeyin. Yatırım kuruluşunun, Sermaye Piyasası Kurulu onaylı olması da, haklarınızı aramanız açısından faydalı olacaktır.